Annem bugün Christmas evini oluşturdu.
Zencefilli kurabiye evi.
Zencefilli kurabiye evimizi oluşturduk. Siz isterseniz siz de gelin bu karavata şeyimizle yani şey yaptınız bu şeyle. Ama siz yapıyorsunuz. Bugün böyle bir görüntü, şöyle bir şey, böyle bir şey var. Siz isterseniz de siz de yapın, siz isterseniz de böyle bir şey yapın. Efendimiz babam da bir gidiyor yere iğnesini yaptırıyor, geliyor. Anasını bazıları da şeyinizi yapıyor, işte böyle görünür. Böyle. Böyle.
Sen ne yapacaksın Rengi?
Ben süsleyeceğim evleri, evimizi. Şu an annem şöyle bir görüntüsü. Şöyle anlayayım şöyle. He. Şu anne şey yapsana.
Bu bacası.
Bacası. Bir şey.
Zencefilli kurabiye evimizin bacasında.
Zencefilli kurabiyemizi de çok güzel yaptı. Bugün biz evde böyle bir şey yapmak kararı. Şuna benziyor mu şey? He, sonra şuraya benziyor mu? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurayı gösteren de şurayı. Şuraya benziyor mu bu? He, buraya. Bu benziyor mu? Buraya. Bu benziyor mu arkadaşlar? Benziyor mu? Ha? Benziyor mu anne buraya? Bu buraya benziyor mu?
Benzeyecek zamanla.
Hayır, benzemeyecek.
Niye benzemeyecek? Baya baya benziyor.
Benzemeyecek mi?
Niye?
Ben benzemeyecek.
Gayet de güzel oldu bak.
Hayır, gayet de güzel oldu benzedi ben.
Zencefilli kurabiye evi işte.
Ben şurayı da şuraya koyayım ya. Olması gereken bu ev ama annemin yaptığı ev bu ev.
Ne düşünüyorsun Rengi?
İğrenç.
<laughs>
Ne oluyor bu eve ya? Bak şuraya bak, şuraya bak.
Neden?
Şuraya bak. Yanları da var. Siz annem yanlarınızı iğrenç yapmışsınız.
<laughs>
Buralar da böyle değil ki. Azıcık koymasınız.
Tamam da benim yapabildiğim bu kadar.
Bir sürü yapmışsınız.
Ne yapalım?
Yanları da yapın ki benim için güzel olsun.
Onu da siz yapın bir zahmet hanımefendi.
Sonra ben yapıştırıcı kullanmıyorum ki hanımefendi.
Ne kullanıyorsunuz hanımefendi?
Krema kullanıyorum.
Tabii parçalarını ısırıp ısırıp yemeseydiniz kurabiye evimi güzel olurdu ama siz parçalayıp parçalayıp yediniz.
Krema.
Onu ne yapacağız?
Ben yemek seviyorum, ben yemek istiyorum.
Şimdi yani sen bu kurabiye, zencefilli kurabiye evi beğenmedin mi?
Hayır, beğenmedim. Şu gibi olması lazım. Ben işte evet.
Bunun gibi olması lazım. Ne yapayım, yapamadım. Bu kadarını yapabildim. Yani like mı don't like mı?
Don't like.
Aşk olsun.
Ama buraya ye like.
Burası good like.
Evet, good like.
Sen şu an ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sinirimden başım ağrıdı, başımı tedavi ediyorum.
Allah Allah, öyle mi? O zaman siz yapın hanımefendi.
Olur, olur, yapalım. Olur. Hatta yanlarımı ne yaparım biliyor musun? Isırırım. O parçaları ısırırım.
O zaman oluşmaz.
Kesinlikle çöpe atarım.
O zaman oluşmaz.
Oluşturmuyorum. Baba kız günde çeviririm okulu kız günde okula giderim, dersimi çalışırım.
Bak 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 bak. <laughs> Hadi öpüyorum seni.